Hepiniz Fizyo Yetiş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün solunum kontrolünü bitirdik. Ne yaptık? İkinci olarak diyafragmatik solunuma geçtik. Diyafragmatik solunum için yine e, yüksek yatış pozisyonu tercih ediyoruz. E, bu diyafragmatik solunumu yapmadan önce mutlaka solunum kontrolüyle başlıyoruz üç dört defa. Daha sonra diyafragmatik solunumun öğretilmesine geçiyoruz. Burada hastamızın bir elini göğse, diğer elini karnına koyuyoruz. Daha sonra hastamızdan ne istiyoruz? Lütfen karnınıza doğru nefes alın diyoruz. Alın nefes. Alın alın. Bu sırada göğse kaçtı arkadaşlar. Göğse kaçınca durduruyoruz burada. Nefesini vermesini istiyoruz. Yani göğse her kaçışında nefesini vererek diyafragmayı kullanmasını, karın solunumu kullanmasını öğretiyoruz. Burada özellikle elimi koymamın sebebi hareketi hissetmem için. Hastanın kendi elini koyarak da yine bu hareketi hissetmesi için önemli. Hasta bunu izleyerek görsel olarak biofeedback de sağlar. Bunları göz ardı etmiyoruz. İkinci olarak da hastamızın burundan nefes alıp ağızdan yavaşça vermesini istiyoruz. Havayı yavaşça vermesini istiyoruz. Şimdi tekrar yapıyorum, izleyin. Şimdi karnınıza nefes alın diyorum. Alın, evet, çok güzel. Göğse kaçtı. Şimdi burada tutun bir saniye. Ve yavaşça verin, evet. Diyafragmatik solunumu tekrar gösteriyorum. Burada hastamıza diyoruz ki karnınıza nefes alın diyoruz. Karnınıza nefes alın. Göğse karşı durun lütfen. Evet, şimdi nefesinizi verin yavaşça. Evet, çok güzel. Üst göğse hava kaçtığı zaman durduruyoruz arkadaşlar. Şimdi nefes alın karnınıza. Durun lütfen. Göğse kaçtı. Nefesinizi verin. Şimdi hasta bunu öğrendikçe ne yapıyoruz? Artık elimizi çekiyoruz. Hasta bunu kendisi artık algıladığı için kendisi yapmasını istiyoruz. Evet, şimdi siz yapın lütfen.
Hasta burada neyi hedefliyor? Karna nefes alıp göğüse hava kaçmasını e, engelliyor aslında. Yine burada hava aldıktan sonra, nefes aldıktan sonra karna tutmasını istiyoruz. üç dört saniye. Burada ise kolateral ventilasyon sağlayarak alveoller içinde ne oluyor? E, oranın havalanması, akciğerin ventilasyonunu sağlıyoruz.